Merhaba. Bugünkü programın başlığı Rusya ve Rus nefreti. Buna Rusya ve Rus alerjisi de diyebilirsiniz. Daha hafif bir deyimdir ama sonuçta aynı şeydir. Böyle bir başlığa neden gerek duydum? Ya da böyle bir içerikteki programa neden gerek duydum? Şundan dolayı. Şimdi Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta Rusya üzerinde değişik ekonomik ve politik yaptırımlar uygulanıyor. Bunlar doğru bulursunuz, yanlış bulursunuz ama ilk defa olan şeyler değildir. Normal şeylerdir. Bunlar olur. Ama konu Ruslara yönelik yaptırımlara, kişi kişi Ruslara yönelik yaptırımlara geldi mi orada işin rengi değişiyor. Böyle bir şeyi daha önce duymamıştım. Belki ben duymadım ama çok ender olan bir olaydır. Mesela Münih'teki Filarmoni Orkestrası'nın şefi ki dünyaca ünlü bir kişidir kendisi. Münih Belediyesi tarafından Rusya'nın Ukrayna saldırısını kınaması için kınaması isteğinde bulunuluyor. Adam da kınamayınca işten çıkarılıyor. Gayet garip bir durum. Yani adamın hani ortalıkta işte Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta Rusya haklıdır vesaire vesaire diye propaganda yapması da söz konusu değil. Bunu kına deniyor. Kınamayınca işten çıkarılıyor. Bir üniversitede Dostoyevski ile ilgili dersler kaldırılmış. Garip bir durum. Başka birkaç yerde Rus sporcuların spor müsabakalarından dışlandığını duyduk. Ve bunlar daha artarak devam edebilir. Belki de bu duyduklarımız şeydir. Yani hani işin hafif tarafıdır. Birkaç tanesidir. Daha fazlası da vardır. Mümkündür. Şimdi bunları Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş temelinde, Rusya'ya uygulanan yaptırımlar temelinde açıklamak mümkün değil. Yani demin de belirttiğim gibi Rusya'ya yönelik olarak değişik ekonomik ve işte politik yaptırımlar gündeme gelebilir. Ama kişi olarak Ruslara yönelmeye başlayınca iş, olay orada başka bir şey düşünmek gerekir. Bu da şudur. Amerika Birleşik Devletleri'nde olsun, Batı ülkelerinde olsun Rusya ve Ruslara karşı eskiden beri bir en hafif deyimiyle söylenirse tedirginlik vardır. Bu sık sık alerjiye ve hatta nefrete dönüşebilir. Ukrayna Savaşı bu nefretin yukarıya çıkmasına neden olmuştur. Böyle diyelim. Şimdi herhalde en az iki program sürecek olan bu video programında ilk önce şeye gelelim. Bu Ukrayna'dan gelen mültecilerle ilgili olarak Avrupa ülkelerinin tavrına gelelim. Bunu kısaca geçeceğim çünkü bunu medyadan değişik yerlerden şey yapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Sadece birkaç orada bulunmayan noktayı belirtmekle yetineceğim. Kaç kişi çıktı Ukrayna'dan hakkında tam bir sayı yok. 1 milyon civarında olduğu söyleniyor ve bu sayı devamlı olarak artıyor. Bunların büyük bölümü Polonya'ya gelirken. Bir bölümü işte Slovakya'ya, bir bölümü Macaristan'a, bir bölümü Romanya'ya geliyor. Batı ülkeleri Dışişleri Bakanları kendi aralarında toplantı yaparak Ukrayna'dan gelen mültecilere tanınacak haklar konusunda anlaştılar. Buna göre bu insanlar, ki bunların büyük çoğunluğu çocuk ve kadındır. Çünkü yani 20-65 yaş arası insanların, erkeklerin Ukrayna'dan çıkması zor. Genellikle buna izin verilmiyor. Büyük bölümü bunlar çocuk ve kadınlardan oluşmaktadır. Bu insanlar için ilticaya başvurmadan 2 yıl Batı Avrupa ülkelerinde, Batı ya da Orta Avrupa ülkelerinde kalabileceklerine karar verildi. Bu 2 yıl boyunca da aynı zamanda onlara çalışma izni verilecek. Çalışamazlarsa da gerekli ihtiyaçları, en azından asgari ihtiyaçları bulundukları ülkeler tarafından karşılanacak. Bu anlaşmaya Macaristan, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Polonya gibi ülkeler de uyacaklarını belirttiler. Bunlar daha önce Suriyeliler göçü zamanında, bundan 6 yıl önce Suriyelilerin göçü zamanında ülkelerine Suriyeli mülteciyi almayı reddetmişlerdi. Bu mültecinin önemli bölümünü 80 bin kişisini Almanya almıştı. Ek olarak İsveç Suriyeli mültecileri almıştı. Demin adını saymış olduğum ülkeler mültecilere karşı olmadıklarını, yani herkesin şu veya bu nedenle ülkesini terk edebileceğini ama Müslüman mülteci istemediklerini belirtmişlerdi. Gelenler de zaten büyük bölümü Suriyeli, küçük bir bölümü Iraklı. Dolayısıyla da yani %99,9 oranında Müslüman olan mülteciler bunları almak istemiyorlardı ve almamışlardı. Ukraynalılara ilgili olarak böyle bir sorun yok. Bunu şey yaptılar, kabul ettiler. Zaten Ukraynalıların büyük bir bölümü de şimdilik Polonya'da kalıyor. Muhtemelen daha sonra Polonya'dan Almanya'ya gelebilirler. Alman demiryolları trenlerde Ukrayna pasaportunu bilet olarak kabul etmeyi karar verdi. Yani Ukraynalılar Polonya'dan Almanya'ya gelirlerken tren parası ödemeyecekler. Alman trenine biniyorlarsa eğer, hızlı tren veya yavaş tren fark etmez, şey ödemeyecekler. Bilet parası bu şekilde ödemeyecekler. Böyle bir durum var. Ukrayna'da aynı zamanda yabancı başka ülkelerde öğrenciler de bulunuyordu. Bunların yaklaşık %20 kadarı Afrikalı öğrenciler. Tabii savaş başlayınca bu öğrenciler de ülkeyi terk etmek istediler. Ve bu öğrenciler ülkeyi terk ederken ciddi sorunlarla karşılaştıklarını açıkladılar. İşte Ukrayna'dan bindikleri trenlerden indiriliyorlar. Ukraynalılara yer açılsın diye. Siz bekleyin hele, bir kenarda durun.
Polonya siyah renkli insanları almak istemiyor. Sınırdan çeviriyor bir dönem, bir süre. Bunu Somali devlet başkanı, başka Afrika ülkelerinin devlet başkanları, Güney Afrika keza protesto edince, yani bu yaptığınız resmen ırkçılıktır. Ülke boşalırken, insanlar ülkeden kaçarken niye sadece Ukraynalılar kaçıyor da şey yok, ne derler, siyah derili olanlara böyle ayrıcalık uyguluyorsunuz dediler. Polonya yok böyle bir şey, böyle bir şey yapmıyoruz filan dedi ama var böyle bir şey belli ki. Böyle bir durumla insanlar karşılaşıyorlar. Şimdi şöyle deniyor mesela Almanya'da mülteciler konusunda. Evet, Ukraynalılara bu kolaylıklar tanınıyor. Da başka mültecilere niye tanınmıyor? Başka ülkelerden gelenlere niye tanınmıyor? Böyle yapılması doğru değildir. Bunun bir doğru yanı var, bir yanlış yanı var. Doğru yanı şu, evet Ukraynalılara yani büyük bir kolaylık tanınıyor. Ve diğer ülkelerden gelen ve mülteci başvurusunda bulunanlara aynı kolaylık tanınmıyor. Bu doğru. Diğer yandan mesela Almanya ile İsveç'i işte Macaristan, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya ile aynı kategoride değerlendirmemek gerekir. Çünkü bu saydığım ülkelerin hiçbirisi daha önce Suriyeli mülteci almazken Almanya 80 bin Suriyeli mülteci aldı. İsveç sayısını bilmiyorum ama o da nüfusuna oranla belli sayıda bir Suriyeli, Iraklı mülteci almıştı. Yani bu eleştirinin hem bir doğru yanı var, bir de aynı zamanda şey var, ne derler, doğru olmayan bir yanı var. Bu ikisini de burada belirtmek gerekir. Bulgaristan Başbakanı ki az sayıda mülteci Romanya'ya gelmiş, çok azı. Bunların çok azı Romanya'da kalmış ve Romanya'dan gitmişler. Macaristan'a gelenlerde şöyle bir sorun var. Ukraynalıların özellikle Macaristan sınırına yakın yerinde yaşayanlar hem Macar hem Ukrayna kimliğine sahipler. Dolayısıyla Macaristan'da bir ne derler, özel bir izin almaları gerekmiyor kalmaları ve çalışmaları için ya da orada ilticaya başvurmaları gerekmiyor. Zaten o ülkenin pasaportuna sahipler. Bulgaristan Başbakanı demiş ki ya Ukraynalılar aslında mülteci değil. Bunlar bizden. Yani bize benziyorlar. Bizimle işte yakın halklar. Ve sonuçta herkes tabii Hristiyan ve Ortodoks burada. Onu da belirtmek lazım. İşte Afgan değiller, Arap değiller. Yani bize pek de öyle uzak değiller. Dolayısıyla hani biz bunları mülteci olarak da pek görmüyoruz.
Diyor. Bu aslında tabii genel bir anlayış. Bir sürü yerde var bu anlayış. Yani Ukraynalıları yani bunlar bizden sonuçta veya bize uzak insanlar değiller. Hani şeyler gibi, Suriyeliler gibi, efendim Iraklılar gibi veya Afrikalılar gibi, hatta belli oranda Türkler gibi, Kürtler gibi bize uzak insanlar değiller. Bize daha yakınlar gibi bir yönelim var. Şimdi bunları belirttikten sonra gelelim Rusya ile ilgili esas soruna. Bu sorunu tabii konu çok uzamasın, program çok uzamasın diye daha sonraki programda esas olarak ele alacağım. Ancak Rusya ile ilgili sorun, Rusya ile ilgili huzursuzluk, Rusya ile ilgili nefret, Rusya'dan duyulan korku özel olarak bu döneme ait değil. Hani daha önce biz bu korkuyu, bu karşıtlığı, bu nefreti sosyalizme bağlardık. Şimdi o da yok. Yani Rusya sosyalist diye kimse iddia etmiyor. Rusya kapitalist bir ülke. Burası açık. Ama Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Avrupa ülkeleri gibi bir kapitalist ülke değil. Başka bir kapitalist ülke. Başka türlü kapitalist bir ülke. Bu başka türlülük kendisi dışındakileri, Batı Avrupa'yı ve Amerika Birleşik Devletleri'ni ciddi bir şekilde rahatsız ediyor. Bu rahatsızlık ne bugün başladı, ne sosyalizm döneminde başladı, ta Çarlık dönemine kadar kökleri uzanabilir. Çünkü Çarlık döneminden beri bir, Rusya'nın batılı olmak gibi bir iddiası yoktur. Rusya'da bu iddiaya sahip olanlar vardı. Rusya batılı bir ülke olmalıdır. İşte bir ne derler, Avrupa ülkelerinin değerlerine sahip olmalıdır diyenler vardı. Bunlara karşı çıkan güçlü bir akım da vardı. Mesela. Şimdi batılı olmayabilirsiniz. Biz batılı değiliz. Batıya ihtiyacımız yok da diyebilirsiniz. Sorun bu değil. Olmazsanız olmayın. Rusya Batı'nın değerlerine alternatif değerler üretebilen bir ülke. Esas rahatsızlık buradan geliyor. Batılı değil, batılı olmayı kabul etmiyor. Rusya gibi Çin'de mesela batılı olmayı kabul etmiyor. Biz batılı falan değiliz diyor. Bizim kendi değerlerimiz var. Bizim kendi uygarlığımız var. Biz o temelde gelişen, bir şeyler yapmaya çalışan bir ülkeyiz. Ve Batı'ya alternatif üretiyorlar. Değişik alanlarda son derece gelişmiş oluyorlar. Ve bu da ciddi bir şekilde Batı'yı rahatsız ediyor. Bu yani 20. yüzyılda ortaya çıkan bir durum değil. Ta Çarlık döneminden beri gelen bir durum Rusya için eğer meseleye bakarsak. Mesela diyelim ki Rusya büyük bir edebiyat üretmiştir.
Değil mi? Rus edebiyatı Çarlık döneminde dünya çapında bir edebiyattır. Sadece Tolstoy, Dostoyevski, Pushkin, Gogol ve daha başka isimler de saymak yeter. Mesela Rus balesi dünya çapındadır. Rus sineması önemlidir. Rusya önemli bilim insanları yetiştirmiştir. Mesela işte periyodik tabloyu yapan kişi gibi kimyada veya Pavlov gibi şartlı refleksi bulan ve daha başka isimler de sayılabilir. Bilim ve teknoloji alanında önemli adımlar atmıştır. Şimdi hem batılı değilsiniz. Böyle bir ihtiyaç da duymuyorsunuz. Hem de batıya alternatif, batıya karşı başka şeyler üretiyorsunuz. Bu ister istemez batıdakini hem korkutuyor, ciddi bir şekilde rahatsız ediyor, arkasından korkutuyor. Sosyalizmle ilgili olarak şu söylenir. Özellikle bu İngiliz Raymond Williams'ın saptamasıdır. Marksizm Avrupa kökenlidir. Doğru. Marx Engels Avrupalı ve çıkardıkları bütün teoride işte 1848'den 1871'e kadar gelen Avrupa'daki işçi ayaklanmaları, işçi eylemleri temelinde şekillenmiş olan bir teori. Daha tabii bunun ekonomik analizleri vesairesi de var. Ve şu saptama yapılır. Lenin Marksizmi Asyalaştırdı. Sosyalizmi Asyalaştırdı. Ona bir Asya karakteri verdi. Ki bu doğrudur. Malum işte ilk devrim Asya'da oluyor. Yani Rusya'da oluyor. Arkasında Ulusal Kurtuluş Savaşları vesaireler, şunlar bunlar Asya'da ve Afrika'da gerçekleşiyor. Avrupa'da olan bir şey yok. Teşebbüsler oluyor ama başarılamıyor. Yani devrimci teori, sosyalist teori denen teoride büyük oranda Asyalaştıktan sonra gelişebiliyor. Bütün bunlar tabii şeydir, hani devrimcilikle, ilericilikle, sosyalizmle ilgisi olmayan kapitalist batılı ülkeleri ciddi olarak rahatsız eder. Ve bu rahatsızlığın, alerjinin, nefretin temelinde de Rusya ve Rus insanı oturur. Gelecek programda bu konuya devam edeceğim. Önemli bir konudur. Yani bugün Rusya ile ilgili yapılan şeyler, dediğim gibi ekonomik, askeri yaptırımlar, politik yaptırımlar, bunlar normaldir. Yani doğru bulun, yanlış bulun ama ilk defa olmuyor böyle şeyler. Bunlar normaldir. Rus insanına yönelik, Batı ülkelerindeki Rus insanlarına yönelik uygulamalar ise aslında yıllardan beri yüzeyde bulunmayan, daha derinde bulunan Rus alerjisini ortaya çıkarmaktadır. Meseleyi ben öyle görüyorum. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Orada devam edeceğiz.